Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şimdi kredi kartı ile ilgili Mehmet Şimşek'in bir açıklaması oldu. Kredi kartı taksitleri. Kredi kartına taksit yapan dünyadaki tek ülke biziz şeklinde bir açıklama yaptı. 2024'ün planlarına da baktığımızda arkadaşlar, işte enflasyon tedbir planlarında da işte bu planlarda şey gözüküyor. Kredi kartı taksitlenmesiyle ilgili bir kısıtlama tedbir konulabilir. İhtiyaç halinde bu şekilde bir tedbir konulabilir deniyor. Bugün de bir ağız yoklaması yapıldığını düşünüyorum açıkçası. Şu şekilde arkadaşlar, şimdi enflasyonun önüne geçmek için sadece faiz artışı yetmiyor ne yazık ki. İşte ekstra işte başka uygulamalar da yapmamız gerekiyor. İşte hukukta falan vesaire. Pek çok alanda. İşte bunları çok fazla yapamıyoruz belli sebeplerden. İşte çok fazla yapamadığımız için de bu şekilde farklı tedbirlere gidiliyor. İşte kredi kartı taksitleme olmazsa herkes parası kadar alacak. Çünkü ödeyebileceği kadar almak zorunda kalacak. Ve bu yüzden çok fazla taksit harcama yapılmayacak. Çok fazla harcama yapılmayınca da talep azalınca enflasyon, talep enflasyonu düşecek gibi bir mantıkla hareket ediliyor. Ama işte burada ezilen yine millet olacak ne yazık ki. İşte bir buzdolabınızın bozulduğunu düşünün. Yenisini almak zorundasınız. Taksit yapamazsanız bir maaşınızı verirsiniz. Kira mı vereceksiniz? Alışveriş mi yapacaksınız? İşte çocuğun masraflarına mı gidecek? Gibi işte küçük bütçesi olan insanlar için zorlu bir dönem olacak gibi gözüküyor. Umarım biz yanılırız. Her şey farklı bir şekilde, daha güzel bir şekilde ilerler. Ama bence umarım işte bu kararı getirmezler. Çünkü gerçekten bizim gibi insanlar için işte zorlu bir dönem olacaktır. Çünkü bazı şeyleri taksit yapmak zorunda kalıyoruz. Harcamalarımızı buna göre planlıyoruz. Ama işte talebi azaltmak için böyle bir önlem düşünmüşler. Umarım hayata geçirmezler diyelim. Bu şekilde faydalı bulursanız takip edip yorum yaparsanız çok sevinirim. İyi günler.